Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ezanla kamet arasındaki dualar reddolunmaz. Ezanla kamet arasındaki bazı zamanlarda dualar reddolunmaz biliyorsunuz. Ezan okunmuş, siz sünneti kılmışsınız, kamet edilinceye kadar bekliyorsunuz. Buna ancak Türkiye'de sadece ve sadece sabah <laughs> namazında fırsat bulabilirsiniz. Sair zamanlarda daha siz selamı vermeden müezzin kardeşlerimiz kâmeti hemen Allah'ın izniyle yapıştırırlar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Öğle namazında, ikindi namazında, hele hele akşam namazında ezan müezzinin şeyden inmesini bile beklemiyor cemaat. Hemen cemaatten biri kâmete başlıyor. Bir an evvel şu namazı bir kılalım, bir aradan çıkaralım diye. Yatsı namazında da öyle. Müezzin kardeşimiz mesela hücrede okumuş, ezanı geliyor. Cemaatten bazıları ona bile şeyleri yok, takatı yok. Hemen ezan biter bitmez ezan duasını okudu mu okumadı mı belli değil, kâmete başlıyor. Allah'ım bize zamanımızı değerlendirmeyi nasip etsin değerli kardeşler. Alemlerin yüce Rabbi olan Allah'ımız bizi boşa götürmesin değerli kardeşlerim de. Ahiret gününde ziyan edenlerden olmayalım da gerisine bakmayın. Rabbim lütfuyla ve keremiyle azımızı çoğa saysın inşallah.
Kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber.